Başkan, bu yolları niye yapmıyorlar ya? Döküyorlar.
Fatih Şahin, son bir haftadır ilimizde Malatya'da havadan dolayı sis ve onunla birlikte kırağı oluştu. Çok güzel bir görüntü de oluştu. Böylelikle kayısılarımız şu an hepsi kırağa düşmüş durumda. Bu da tam bir kartpostallık durum oluşturmuş. Onun için şu an hem sis çökmüş hem de kırağı çok yoğun bir şekilde hakim olmuş. Çok güzel bir görüntü var.
Emin Özcan, e, burası Akçadağ Başpınar Mahallesi Likomarlar mevkii civarı. Burada yoğun kış etkisini gö- yavaş yavaş göstermeye başlamış. E, yol kenarında e, kırağı etkisini bitkinin üzerinde göstermeye başlamış. Kayısı ağaçları da e, bu vesileyle e, yoğun sis ve kırağı etkisini göstermeye başlamış. Doğa yürüyüşü civarında biz bunları e, gözlerimizle gördük ve şahit olduk.